Her şeyimizi kaybettik sanıyorduk ama meğer her geçen gün bir şey daha elimizden kayıp gidiyormuş. Çocuklar ortada yok Fidan. Ne demek çocuklar yok? Yusuf! Yusuf, buraya gel oğlum. Bir yanda Azize ile Devran'ın gurur uğruna giriştikleri inatlaşmalar ve yaptıkları yanlış hamleler, diğer yanda Zeliha'nın sezon finalinde yaşadığı o kırılma noktasından sonra her geçen gün Yusuf'tan biraz daha uzaklaşması. İşte tam da bu noktada, hikaye izleyiciyi derinden sarsan bambaşka bir yola giriyor. Zeliha, farkında olmadan içine çekildiği karanlık girdapta hem kalbiyle hem de inancı ile büyük bir savaş veriyor. Yusuf'a karşı sergilediği mesafeli, soğuk ve zaman zaman kırıcı tavırlar, izleyicinin yüreğini burkarken, Yusuf'un bu belirsizlikten yorulup Bahar'ın sıcak ilgisine sığınması, hikayeyi daha da karmaşık bir hale getiriyor. Bahar ile Yusuf'un giderek artan yakınlığı, Zeliha'nın kalbinde derin yaralar açıyor. Ancak mesele sadece kıskançlık değil. Zeliha'nın yaşadığı içsel boşluk ve çaresizlik onu sahte din adamlarının ağına düşmeye kadar götürebilecek tehlikeli bir sürece sürüklüyor. İşte tam da bu noktada seyirci, Zeliha'nın ruhunu ele geçirmeye çalışan karanlıkla mücadelesine tanıklık ediyor. Bu hikayede herkesin bir sınavı var: Azize'nin intikam arzusu, Devran'ın hırsı, Bahar'ın kalbi ile aklı arasındaki ikilemi. Ama en zoru hiç şüphesiz Zeliha'nın sınavı. Çünkü onun savaşı yalnızca aşk için değil, aynı zamanda ruhunun bütünlüğü için. Sahipsizler, sezona damga vuran olay örgüsüyle izleyicinin kalbine dokunmayı başarıyor. Eğer bu yoğun dram ve derin hikaye sezon sonunda noktalanmasın, Zeliha'nın mücadelesi yarım kalmasın diyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın.